Selamlar sevgili dostlar. Age of Mythology oyunumuzun 29. bölümünden tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlar, geçen bölüm hatırlarsanız Hades diyarında kuzey tarafından açılan Urdir kuyusundan geçtikten sonra Gargarensis tarafı orada bir yapılanma ile yine kapıyı açmaya girişimine girişmişti ve bunda bir nebze başarılı olsa da Arkantos ve ekibiyle bunu bir şekilde engellemiştik ama sonrasında gelen orduyla beraber de oradan kaçmak zorunda kalmıştık ve aynı şekilde de orada da Kairon'u kaybetmiştik sevgili dostlar. Şimdi de Arkantos ve yine kalan Amanra Ajax ile birlikte hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bakalım kapıyı açılmasını engelleyebilecek miyiz? Neler olacak? Daha doğrusu bu bölümde kapıyı kapatabilmemiz için tek bir uğraşımız var.
All of you, take cover. Someone is coming.
O da Eitri ve Brokk'un yaptıkları tor çekici var dostlar.
Chiron was a great warrior. We will not forget his sacrifice.
Tor çekicini birleştirip üretip birleştirip
What do we do now?
Wait, what is this?
kapıyı mühürlememiz gerekecek.
You? How did you get here?
We followed you.
Why didn't you just come with us?
Loki, he tries to fool us. Our mission is too important to trust strangers.
What mission?
Before Gargarensis came to the north, Loki tricked Thor and smashed his hammer.
Yes, and we have been tasked with making a new one. I have to get the haft from a piece of the taproot.
Evet, Brokk görevini anlatıyor.
Eitri has the hammerhead. We are supposed to meet.
Reginleif de onun görevini doğruladı.
And if Thor has his hammer, he will seal the gate.
Evet, Arkantos da durumu anladı zaten. Ve şimdi görevimiz başlıyor bakalım dostlar. Bizim bir şekilde bu görevi tamamlamamız gerekiyor.
Skipan.
Siz de gelin buraya abi. Bunu yavaş gitsin, önemli değil.
Reinforcements to the well.
Evet, kutsal kökten bir parça almaya çalışıyor.
Samþykkt.
Já.
Dostlar, görmüş olduğunuz gibi altın sürekli üretmemiz lazım. Her bir ürettiğimiz altında da
We must avoid the gate. The enemy is too strong for us to fight.
Já.
her bir ürettiğimiz altında da sevgili dostlar. Sen de buraya gel. Şu an yavaş gitsin, önemli değil. Çünkü ordu hazırlamam lazım. Onun için de yüzeye sürekli altın altın göndermem lazım.
Já.
Gelenler var. Bitti. Şunu da öldürelim.
Skipan.
Já.
Já.
Vil.
Já. Já.
Já.
Reinforcements from the surface.
Vil.
Skipan.
Já. Vil.
Hatta bir tane ilk şeyimiz geldi.
Skipan. Já.
Skipan.
Şunları da öldürelim dostlar.
Hver er þar?
Az kaldı. Birazdan bir tane daha gelir.
Look there! Eitri has arrived.
Derken buradan da Eitri geldi. Evet, Eitri'nin yanında da evet çekicin şeyi de mevcut.
Yao!
Yao!
Evet, Amanra maalesef ölmüş. Ama neyse ki diriltiriz, sorun yok.
Reinforcements from the surface.
Evet, bir grup daha geldi. Hemen buraya gelin. Altına dalalım. Bu arada burada bir altın daha çıktı.
Hver er þar? Ég vil.
Biz de şu yolu takip edelim dostlar. Öldürün lan şunları.
Hver er til orrustuslag? Hver er þar?
Oo, kaç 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 kaç. Şimdi şuna saldırın.
Reinforcements from the surface.
Güzel. Bir ordu daha geldi. Şöyle atalım onları da.
Skipan.
Oğlum bizim bastığımız maden ne kadardı ki?
Tilbúin.
The Nidhogg is coming.
Nidhogg mu? Gel geri, gel geri. Bir şeyler geliyormuş. Ha şurada.
There's Reginleif. Only one who can defeat the beast.
Skipan.
Já.
Lan rahat bırak onları. Siz de şunlara saldırın. Reginleif onu öldürebiliyor çünkü dostlar. Siz şuna gidin bakayım. Adamdaki maden de bitti. Şu ölmeden kurtarmışız. Siz de şuraya.
Skipan.
Tilbúin. Já.
Öldürün lan şunu.
Tilbúin. Já. Samþykkt.
Şuradan bir iki ordu daha çıkarız dostlar.
Reinforcements from the surface.
Şunlar da gelsinler. Siz şuna.
Hver er þar? Satt. Samþykkt.
Sen de şuraya.
Já. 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 Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Já.
Já.
Siz Sen de şuraya.
Já.
Herkes madene, herkes madene.
Skipan. Skipan.
Hatta artık siz şey yapabilirsiniz ya.
Já, já, samþykkt, já. Ég vil, samþykkt, samþykkt. Skipan, samþykkt, ég vil. Já. Samþykkt, ég vil.
Skipan. Ég vil.
Hver er timbursveinn?
Siz de oraya.
Skipan.
Zaten altın bitiyor.
Hver er samþykkt? Ég vil.
Reinforcements from the surface.
Ég vil.
Siz de şuraya.
Já, ég vil. Já. Já, samþykkt, samþykkt. Ég vil. Hver er þar?
Siz de buraya dostlar.
Já, satt. Hver er þar? Ég vil.
Skipan. Hver er þar? Já, ég vil. Samþykkt.
Hver er þar? Ég vil. Satt. Timbursveinn. Skipan.
Siz de buraya.
Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt.
Bizim bir şekilde bunları egal edecek şeyi bulmamız lazım.
Já.
Já, samþykkt, samþykkt.
Skipan. Já. Já.
Güzel bir ordu oldu en azından şu anda elimizde.
Ég vil. Samþykkt. Vil.
Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt.
Şuradan devam dostlar.
Hver er þar?
Burada güzel maden var aslında. Oradan devam etsin. Bak şimdi bir ordu daha gelecek. Az kaldı.
Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Vil. Samþykkt.
Bir maden daha bulsak iyi olacak aslında ama. Bakalım bulabilecek miyiz?
Já.
Öldürün hepsini. Öldürün hepsini.
Tilbúin.
Reinforcements from the surface.
Güzel.
Skipan.
Bir ordu daha geldi.
Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil.
Skipan.
Hemen iyileştirin, iyileştir, iyileştir hepsini.
Samþykkt. Ég vil. Ég vil.
Tilbúin.
Var mı başka canı az olan?
Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt.
Já. Samþykkt. Já.
Güzel. Orada da bir şey yok. Devam edin dostlar.
Samþykkt. Já.
Öldürün şunları.
Já.
Já. Samþykkt.
Şunlara da bir yandan gelelim.
Já.
Ona saldırmasınlar. Ona saldırmasınlar. Heh.
Shigeth from. Shigeth from.
Vurun onlara. Vurun hepsine.
Skipan.
Já. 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 Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil.
Skipan. Samþykkt.
Tilbúin.
Skipan.
Hemen canları dolduralım.
Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já.
Tilbúin.
Güzel, güzel, güzel.
Já.
O da öldü, güzel.
Já. Ég vil. Ég vil.
Skipan.
Dostlar birkaç tane şuraya içi gönderelim.
Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil.
Lan bunlar nereden çıktı?
Tilbúin.
Já, samþykkt. Til orrustuslag.
Ég vil.
Tilbúin. Samþykkt.
Skipan. Ég vil.
Tilbúin. Já, já, rás.
Skipan. Ég vil. Já.
Tilbúin. Já, tilbúin. Skipan. Til orrustuslag.
Hadi vurun ona da.
Til orrustuslag.
Öldürün şunu da.
Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil.
Skipan.
Dostlar gidiyoruz. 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 Daha beklemenin anlamı yok. Yürüyün.
Já, já. Skipan. Já, já, já.
Biraz zor oldu ama neyse ki çözdük.
Já.
Já, ég vil. Satt. Grjótsveinn.
Skipan. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil.
Tilbúin. Já, ég vil.
Já. Já. Já.
Skipan. Tilbúin.
Look out! The enemy has broken through the rockfall!
Çabuk getir bana buraya şimdi. Lan şuraya şuraya pardon.
Já.
Hadi bir 400 daha oldu. Gelirken geldi. <clears throat> İyi güzel. Çok güzel devler geldi hem de.
Hver er ég vil?
Dostum sen şurada bir yerde bir kal. Saklan.
Tilbúin. Samþykkt.
Tilbúin.
Herkes gelsin. Büyük bir savaş olacak. Dayanmamız lazım. Bizim öküz amca da gelsin şuraya doğru. Bu da bitiyor, az kaldı.
Já.
Tilbúin. Grjótsveinn.
Şuna gidin hızlıca hızlıca. Gerçi yetmeyecek ki hiçbir şekilde. <clears throat> Öyle gözüküyor şu an.
Já. Tilbúin.
Tilbúin.
Já. Samþykkt.
Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil.
Hatta onları beklemeye de gerek yok bence. Oo, buradan da saldırmışlar. Neyse, yapacak bir şey yok zaten. Saldırın.
Hver er það? Tilbúin? Já, samþykkt.
Gel abi. Gel birleştirdik. Gel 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 gel.
Tilbúin? Ég vil.
İşte bu kadar sevgili dostlar. Thor'un çekici şimdi geliyor.
Kronos! Finally you are free.
Evet, Kronos kapıyı açıldı.
Yes, my reward. What?
Evet. Çekiç kapıyı mühürledi sevgili dostlar. Büyük bir patlama oldu. Kronos tekrardan hapiste kaldı yine. Ve yeraltı dünyasını tekrardan kazanmış olduk sevgili dostlar. Kronos'u tekrardan zindan ettik. Zindana kapattık tekrardan. Ve Gargarensis'in mükafatının önüne geçmiş olduk. O da az daha mükafatım diyerek de ölümsüzlüğünü aldığını bir an düşünmüştü ama Thor'un çekicini düşünmedi ve Thor'un çekiciyle tüm olay tamamen kapandı sevgili dostlar. Şimdi bakalım bizi bir sonraki bölümde neler bekliyor? Ne oldu? Kahramanlarımıza ne oldu? Hep beraber bir sonraki bölümde görmüş olacağız diyelim dostlar. Sizlere de bir sonraki bölüme davet ederek oyunu burada bitirelim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.